Projemiz Bostancı Gösteri Merkezi ve Bostancı Luna Park'a komşudur. Metro durağına beş yüz metre, minibüs yoluna iki yüz metre, sahil yoluna dört yüz metre ve E beş karayoluna yedi yüz metre mesafededir. Projemiz A ve B blok olmak üzere iki blok, on iki kat ve kırk sekiz daireden oluşmaktadır. Binamızın cephesi kendisini temizleme özelliğine sahip doğal seramik ile kaplıdır. Ayrıca cephede güneşin yönünü ayarlayabileceğiniz güneş kırıcı paneller yer almaktadır. Daire kat planı tasarlanırken gündüz mekanları olan salon ve mutfağa ilk ulaşım sağlanmaktadır. Gece mekanları olan yatak odası ve çocuk odasına ise koridor ile ulaşılmaktadır. Dairemizde antrede portmanto, odalarda klima tesisatı ve ünitesi bulunmaktadır. Ankastre Franke marka olup mutfak ve banyo kelebek mobilyadır. Binamızın genel özelliklerini de sıralamak gerekir ise yüz otuz santim kalınlığında radye jeneral temel, dört adet yük asansörü, yangın ve kullanım suyu deposu, bina dışı paratoner tesisatı, kamera güvenlik sistemi, yangın söndürme sistemi, yedi yirmi dört güvenlik, kat istasyonu, pay ölçerli merkezi gaz sistemi, radyo frekanslı sıcak su okuma sistemi, her daireye bir adet kapalı ve açık olmak üzere otoparkımız bulunmaktadır.